Set 38, kelime 1, eschew. Many health conscious individuals choose to eschew processed foods in favor of fresh, whole ingredients. Öncelikle health conscious kelimesine bakıyoruz. Şimdi sağlığı konusunda conscious'sa sağlığını umursuyor diyemez miyiz? Bu bireyler ne tercih ediyorlar? Eschew etmeyi tercih ediyorlar. Neyi eschew ediyor? Processed food. Hazır yemekler diyelim. In favor of fresh, whole ingredients. Taze besin maddeleri in favor of yerine demek. In favor of'u biliyorsak bu soruyu çok kolay çözeriz. Bilmiyorsak bugün itibariyle öğrendik. In favor of. Ben taze yemekler tercih ederim processed yemekler yerine. Dolayısıyla ben processed food'u eschew ediyorum. Kullanıyor muyum, tüketiyor muyum yoksa tam tersi mi? Bu haliyle avoid olmaz mı arkadaşlar? Uzak durmak, kaçınmak veya abstain from aynı şekilde. Yine aynı şekilde arkadaşlar forgo, bırakmak, uzak durmak. Bıraktım processed food'u, forgo ettim. Bunun dışında arkadaşlar shun. Kaç tane kelime yazdık? 1, 2, 3, 4 tane eş anlamlı yazdık. Bir de eschew'u öğrendik. 5 kelime. Culminate. The intense negotiations culminated in a historic peace treaty, bringing an end to years of conflict. Böyle çok ateşli negotiation oldu. Müzakereler yapıldı, tartışmalar yapıldı. Bu culminate ediyor tarihi bir barış anlaşmasıyla. Tarihi barış anlaşması pozitif bir sonuç verdiğini gösterdi. Bu anlaşma bize neyi işaret etmiş? Bringing an end to years of conflict. Yıllarca süren bu conflict'te bir son getirdiğini. Şu anda durum pozitif mi? Evet. Culminate ne olabilir? Bu yoğun, ateşli tartışmalar bir peace treaty ile culminate ettiyse, culminate sonuçlanmıştır diyemez miyiz? Bu arada culminate'in yanına şu in'i not alalım. Culminate in, bir şey ile sonuçlanmak anlamında karşımıza çıkar. Arkadaşlar climax olabilir. Conclude zaten sonucu biliyoruz bu fiili. End'i biliriz, finish biliriz. Başka belki çok pozitif bir anlamda peak, yani peak yaptı diyorlar ya, zirveye çıktı. Culminate in arkadaşlar, şarkı muhteşem bir gitar solosuyla culminate in derse muhteşem bir gitar solosuyla bitmiştir. İşte filmin sonunda bir climax varsa o çözülme noktası, her şeyin anlaşıldığı nokta, ne oldu ne bitti, bütün taşların yerine oturduğu an climax dediğimiz yerdir. Yani culminate, conclude, end, finish, peak gibi kelimeler. Surreptitious. The spy made a surreptitious exchange of documents with his contact in the crowded cafe, avoiding detection. Bir spy var. Tamam. Ajan var yani.
Kalabalık bir kafede belgeleri exchange ediyor. Şurası bizim için ipucu gibi. Niye kalabalık bir kafeyi seçtiğini de görüyorum ben. Avoid için, detection yani bakın detect arkadaşlar. Detector, detective. Hep aynı kelimenin kökleri. Yakalanmaktan kaçınmak istiyor. Dolayısıyla bu belgeleri surreptitious bir şekilde yapıyorsa, gizli saklı yapıyordur diyemez miyiz? Bu haliyle ben direkt gizli saklı anlamında secret. Arkadaşlar, stealthy. Müthiş bir kelime daha size. Stealthy. Clandestine. Covert. Furtive. Hep gizli. Mesela furtive glance. Şöyle gizli saklı belli etmeden bir bakış atarsak da furtive olur. Karşı taraf görmesin diye düşünürsek. Yani şu secret kelimesinin daha farklı hallerini gördük. Hepsi arkadaşlar IELTS, TOEFL metinlerinde çıkmış kelimelerdir. Surreptitious. 4 numara. Capitulate. After weeks of fierce resistance, the besieged city was forced to capitulate to the invading army due to lack of supplies. Peki bir resistance var. Ciddi bir resistance. Yani direniş göstermedi diyemezsiniz. Gösterdiler. Ancak besieged city. Şimdi besieged kelimesi arkadaşlar kuşatılmış demek. Kuşatılmış şehir. Hocam ben bu kelimeyi bilmiyorum ki dediysek bile tamam işaretleyelim. Şehir kelimesini biliyoruz. Yani şu kelimenin bilmeme durumu arkadaşlar söz konusu olamaz. Kesinlikle bu kelimenin şehir olduğunun farkındayız. Şehir mecbur kaldı capitulate etmeye. Neye karşı? Bu işgal güçlerine karşı. Oraya girmiş olan orduya karşı. Yeterli erzağı olmadığı için. Şehir ne yapıyor? Yıllarca, haftalarca, günlerce, bilmiyoruz süreyi ama haftalarca demiş. Haftalarca süren bu direnişten sonra capitulate ediyor. Teslim oluyor. Şehir düşmüş. Artık daha fazla mücadele edemeyecekler diye düşündüğümüz takdirde yani surrender fiili arkadaşlar, give in fiili veya yield. Bakın yield'in iki anlamı vardı. Buradaki yield teslim olmak anlamı. Başka ne olabilir? Hatta submit. Submit a document dediğimiz zaman raporu teslim ama submit aynı zamanda evet kabul ediyorum artık. Ben concede ediyorum. Yani bu yenilgiyi kabul ediyorum. Concede, concession kelimesinden gelir. Bu concession paragraph yazıyoruz bazı essay türlerinde. Karşı tarafa hak verdiğimiz paragraf türü. Aynı zamanda concede a goal vardır. Müsabakalarda, futbol maçlarında golü yemek anlamında concede fiilini kullanabiliriz. Özü itibariyle negatif bir kelime. Zaten arkadaşlar dikkatinizi çektiyse kapitülasyonlar gelsin aklımıza. Kapitülasyonda biz ne yaptık? Taviz verdik. Kabul ettik bazı konularda eksik kaldığımızı, geride kaldığımızı. Capitulate bu anlama gelir.
Ignominious. The team suffered an ignominious defeat, losing by a wide margin in front of their home crowd. Kendi evinde, kendi taraftarının önünde farklı bir mağlubiyet alıyor. Wide margin. Şimdi margin denildiği zaman bu önümüzdeki sayfanın kenarları gelmesin aklınıza. O birinci anlamı margin. Kağıdın üstündeki kenarlarındaki boşluklar ama by a wide margin denildiği zaman çok gollü bir açık farkla mağlup olmuş. Kendi seyircisinin önünde böyle bir mağlubiyeti tattı. Bu mağlubiyeti ben nitelendirmek için ignominious sıfatını kullanıyorum. Negatif olduğu ortada. Çünkü ben fark yediğimi söylüyorum. Dolayısıyla ben rezil olmadım mı? Humiliating bir defeat değil midir bu? Disgraceful, utanç verici. Hocam bu ikisi de bana zor gelir ama ben belki embarrassing kelimesini hatırlarım. Yani utanç verici. O da olur arkadaşlar. Dishonorable artık o kadar böyle yüz kızartıcı bir durumdur ki ignominious kullanabiliriz. Dishonorable. Bu niye böyle oldu? Düzelttik. Onun dışında shameful tabii ki. Utanç verici arkadaşlar. Yüz kızartıcı nerede? Aşağılayıcı bir durum. Ignominious.